Avrupa Birliği ülkeleri, Almanya, Fransa, Belçika hiç fark etmiyor, ile Türkiye arasında her yıl yapılan otomatik finansal veri paylaşımı, Finanzkontenaustausch, bu yıl daha da büyüyor ve 31 Temmuz 2025 itibariyle Almanya 100'den daha fazla ülke ile milyonlarca hesap bilgisini karşılıklı olarak paylaşacak. Yani sadece Belçika, Almanya, Avusturya Türkiye'den bu bilgileri almıyor, Türkiye de bilgiler aktarıyor. Evet, bu sistem sadece tek taraflı değil dediğim gibi Almanya da Türkiye'ye burada yaşayan Türk vatandaşlarının banka ve gelir bilgilerini gönderiyor. Peki bu sistemde, bu verilerde neler var? Tabii ki öncelikle banka hesap bakiyeleri. Ayrıca emekli maaşları, örneğin Türkiye'den alınan emeklilik geliri. Ayrıca satış gelirleri, örneğin ev veya arsa satışından elde edilen para ve tabii ki faiz ve hisseler ve diğer yatırım gelirleri de aktarılıyor. Ayrıca vergi kimlik numarası ve kişisel bilgiler de aktarılıyor. Yani karşılıklı Avrupa Birliği ülkeleri ve başka ülkeler de var. Şimdi biz Avrupa Birliği'nden bahsedelim, Almanya vesaire. Karşılıklı Türkiye'de bilgileri gönderiyor. Şimdi eğer bu konuda bildirmediğiniz şeyler varsa kendinizi ihbar etmek hala mümkün. Özellikle bu Almanya için geçerli ama tabii ki zaman daralıyor. Eğer şimdiye kadar Almanya'daki vergi dairesine yurt dışındaki varlıklarını ya da gelirini bildirmediyseniz 31 Temmuz 2025 öncesi son şansınız olabilir ceza almamak için. Çünkü buna Almanca'da Selbstanzeige yani öz beyan deniyor ve sizi cezadan kurtaran tek yasal yol bu şekilde. Ama mutlaka bir hukukçuya danışarak bu başvuruyu yapın, bu beyanı yapın, tek başınıza yapmayın. Ve dikkat etmeniz gereken şu nokta var. Eğer veriler önce vergi dairesine ulaşırsa öz beyan artık geçersiz olur, yani ceza alırsınız. Hem para cezası alabilirsiniz hem de 5 yıla kadar hapis. Tabii ki büyük meblağlarda 10 yıla kadar hapis cezası olabilir. Yani işlediğiniz suça, miktara göre değişkenlik gösteriyor cezalar tabii ki. Net olarak kimlerle paylaşım yapılıyor, hangi ülkeler? Öncelikle tüm Avrupa Birliği ülkeleri yani AB ülkeleri. Türkiye 2019'dan beri bu sistemde ve yeni eklenen bu yıl yeni eklenen ülkeler de var. Ukrayna var, Moldova var, Ermenistan var, Uganda var. Bunlar da yeni eklendi. Toplamda 100'den fazla ülke ile karşılıklı veri paylaşımı yapılıyor her yıl düzenli olarak. Eğer yurt dışında hesabınız, geliriniz, emekli maaşınız ya da yatırımınız varsa ve Almanya ya da Avrupa Birliği başka ülkesinde vergisini bildirmediyseniz hemen harekete geçin. Tavsiyem dediğim gibi bir hukukçu desteğiyle bunları danışarak, görüşerek harekete geçmeniz gerekiyor. Gerekirse bir öz beyan verin. Çünkü bu sistem çalışıyor, bu kesin ve cezaları çok ağır olabiliyor. Bunu birçok kez yaşadık.